Evet hocam, bir diğer sorumuz da fark edilmediğimi ve önemsenmediğimi hissettiğim için bunu istem dışı yansıtıyorum. Eşimle konuşarak anlaşamıyoruz. Beklenti içinde olmaktan yoruldum. Bu duyguyu nasıl aşabilirim? Demiş seyircimiz.
Şimdi hangi konularda beklenti içerisinde, hangi konularda hani anlaşılmak isteniyor da anlaşılmıyor, hiçbirisi net değil burada.
Evet, net değil gerçekten.
Baştaki ilk cümleyi okur musun?
Fark edilmediğimi ve önemsenmediğimi hissettiğim için bunu istem dışı yansıtıyorum.
Şimdi acaba yapılanları görmüyor mu? Gerçekten kendisine ilgi ve alaka gösterilmiyor mu?
Evet.
Bir defa bunun iki boyutu var. Bir diğeri de
Eşimle konuşarak anlaşamıyoruz demiş. Bir de 3 tane farklı mesele var aslında burada.
evet. Şimdi acaba eleştirel mi başlıyor?
Evet.
Ya ne zamandır konuşmuyoruz, zaten bana ilgi göstermiyorsun, gel şu meseleyi bir ortaya konuşalım diye başlayan bir cümle kurmuş da zaten oradan iyi bir şey çıkmaz.
Evet.
Bazı beyefendiler eve gelmeyi yeterli ilgi gösteriyor. Diyor ben seviyorum ki eve geliyorum.
Eve geliyorum.
İyi de evlenmeyen adam da eve geliyor. Hani bekar adam da eve geliyor. Benim babam da eve geliyor. Evde olmak pratikte anlamlı ama aynı zamanda değil. Ben eş ilişkisine ihtiyacım var. Konuşmaya, sohbet etmeye, bir takım şeyleri ortaklaşa yapmaya, birlikte hayatı birlikte kurgulamaya ihtiyacım var. Para kazan git. Para kazan, eve parayı getir. Yat kalk git. Yani bu ideal şey, normal bir eş ilişkisi değildir. Böyle olduğu zaman evde hanımefendiler, onların ifadesi bu. Bunu doğru bulmuyorum, kendimi hizmetçi gibi hissediyorum diyor. İşini yapan, gücünü yapan. Beyefendi geliyor, keyfini yapıyor, gidiyor, yiyor, içiyor, gidiyor. Ama ben ne yaşadım, çocuklarla işim, gücüm ne oldu, okul durumları ne oldu, hiçbir şeyle alakası yok diyor. Size para getiriyorum ya. Yani babalık bu değil. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin babalık ahlakını ne kadar az bilirsek, iyi baba örnekleri ne kadar az olursa, hele de çevremizde yoksa, bizim de erkek para getiriyorsa yeter algısı yerleşiyor ve evet.
Ve hala böyle olsun isteniyor.
Yani o pışpışlanacak, o hep el üstünde tutulacak, sen para getiriyorsun ya, Allah senden razı. Evet, Allah razı olsun, para getirmesi çok anlamlı bir şey ama yani benim babamdan bir farkın olmalı. Dışarıdaki adamdan ya da senin bekarlıktan bir farkın olmalı. Evlilik hukuku var burada ve çok kutsal bir müessese. Evliliğe zarar veren özensizlik, daha doğrusu özensizlik, dikkatsizlik, ilgisizlik, sevgisizlik, paylaşamama evliliğe, evlilik hukukuna uygun değildir ve zarar verir.
Çok yıpratır. Kendisini ifade etmesini tavsiye ederim. Eleştirmeden konuşmasını tavsiye ederim. Normal zamanda mesela gündüz tartışmışlar, akşam bir konuyu konuşuyorlar. O meseleyi tatlıya bağlamadan önemli bir mesele konuşmasınlar. Çünkü duygular henüz yatışmadı.
Evet.
Beyefendi de esiyor, yağıyor. Ondan sonra hadi diyor bir çay içelim. O onun özürü ama ya bir de kusura bakma de. Ya biraz önce tatsız bir şey oldu ya sen kusura bakma de. Bir gönlünü al yani. Öyle olduğu zaman süreç daha kolay ve daha rahat işler.
Evet. Ve önemsendiğini de hissedebilir böylece hanımefendi.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet hocam. Teşekkür ederiz.
Rica